Sabah geliyoruz, bir iki saat yüzüyoruz, tekrar geri dönüyoruz.
Söylendi herhalde. Sağlığınıza iyi geldi söylendi. Öyle bir rahatsızlığınız varmış.
Efendim?
Rahatsızlığınız varmış galiba, sağlığınıza iyi geldi.
Yani çok e, güçsüzdüm. Şu anda güçlendim. Koşarak gidiyorum, yüzerek geliyorum. E, huzur geldi. Yani bayağı güzel şeyler yaşıyoruz şu an.
Emekli misiniz, çalışıyor musunuz? Emekli misiniz? Peki suyun kalitesi nasıl, temiz mi, kirli olduğu söyleniyor.
Çok temiz. Neden temiz?
Evet.
Akıntılı. E, akıntı olduğu için su temizleniyor. Ama şu burunda çok kirli. Yani girilmez.
Görüşürüz.
Ama burası e, şey e, akarsuda kirlilik olmaz e, sözü geçerli.
Ya bir şey sen de. Yok değil mi?
Akıntı olduğu için devamlı temiz kalıyor.
Gel gel.
Balık görüyor musunuz denizde?
Yok ya.
Tamam.
Tabii balık görüyoruz. Yunusları devamlı görüyoruz. Yunuslar bizimle beraber yüzüyorlar.
Bu ne?
Onlarla beraber yüzmeye devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. İsim soy isim. İsim soy isim.
Ab- Hamit Yamaç.
Yaş?
Yaş altmış yedi.
Ve emeklisiniz. Teşekkür ederim.
Emekliyim, evet.
Sağ olun.